Herkese merhaba. Ay Mikrofona Rujum Bulaştı'nın yeni bölümüne hepiniz hoş geldiniz.
Merhaba.
Bu artık 2025'in son bölümü oluyor ve aslında bizim birinci yılımız değil de kaçıncı ayımız? Yedinci ayımız mı bitiyor Ezgi?
6 7 oldu.
Sanırım 6, evet, daha yarım yaşındayız.
<chuckles> Evet, evet. Ya.
Evet ama gerçekten güzel bir yıldı bizim hani bu girişimimiz için. Ben çok keyif aldım ve bu bölümümüzde...
Girişim güzel bir yıldı. Yıla <chuckles> yayamıyorum.
Dur, anlamadım ne dediğini.
Hayır, girişimimiz için çok mutluyum. Yılın geri kalanıyla ilgili yorum yapmak istemiyorum.
Aa, ha, tamam, tamam. Evet, yani bu yıl yani gerçekten benim için de senin için de epey zorlu bir yıl oldu.
Evet.
Yani buna Satürn döngüsü mü dersin? Hani böyle insanlar işte 29-33 yaşları arasında bir Satürn döngüsü yaşıyormuş ya. Tam yılları bilmiyorum ama işte siz anladınız.
Çıkıyor benimki.
Ha, sen çıkıyor musun?
Balıktan
Ha, en azından sen çıkıyorsun da ben girdim.
<laughs>
<laughs> Ay, yani evet, ben girdim. Şimdi daha beterim beterim olacak. Ay, İnşallah olmaz.
Hayır. Şöyle yapıyoruz. Biz bugün hatta hani onu yani ne konuşalım derken dedik ki ya böyle mutluluk, böyle bir tatlı, bir iyilik, bir böyle yılbaşı ruhu ya. Hiçbir şey değilse şöyle böyle hani oturup Home Alone izlemek, ne bileyim Love Actually izlemek, hani böyle bir şey olsun dedik.
Aynen. Bugünkü konumuz yani aslında yeni yıl 2026 ve böyle birazcık şans ve ritüeller üstünden konuşacağız. Ve hemen giriyorum ritüellerimize.
Gir.
Şimdi Ezgi sana soruyorum. Topu sana atıyorum. Böyle yeni bir yıla girerken yaptığın ritüeller ne mesela? İşte mum yakmak olur, ne bileyim işte böyle saç kestirmek olur, yeni makyaj malzemeleri almak olur ki ben.
Saç kestirmeyi ilk defa duydum. Bak kesin çok acayip şeyler öğreneceğim bugün. Ve bence insanlar da öğrenecek. Hatta bence insanlar da yazsın. Biz de öğrenelim. Ben şöyle bir şey yapıyorum. Klasik nar kırarız bizde. Yani kapı önünde o 12'de nar kırarım. O nettir. Hani yılbaşı gecesine Aynen.
12'de. Aa, hiç bilmiyordum.
Yani o nar öyle patlatılır yani. O kadar da iyi gelir ki Allah kahretsin, her sene de daha şiddetli vuruyorum. Diyorum ki böyle
Şey, narı alıyor patlatıyor en sonunda birinin kafasına falan gelmesin.
Hayatımda ilk defa geçen sene 12 tane üzüm yedim ki bence bu çok sonradan görme bir ritüeldi. Bir halta yaramadı. O üzümlerin peşinden de koşmak istemiyorum. Geçen sene bir de, yılbaşına girdiğim insanlardan hiçbiriyle girmeyeceğim. O da çok ilginç bir şey oldu. Çünkü erkek arkadaşım ve onların <chuckles> arkadaşlarıydı.
Ah, evet, doğru, doğru, evet.
Olacak ama ben şunu yaparım yılbaşından önce, hani, biraz böyle şeyine sarayım. Tabii ki ağaç süslemek, hani, en sevdiğim şey. Çocukluğumdan kalan bir Aynen, çocukluğumdan kalan bir ağaç var, onu süslerim.
Klasik, çok güzel.
Mümkün olduğunca ışık severim. Bir de şeyi severim ben, dilek yazmayı. Bunu aslında ben, çok sevdiğim arkadaşım Ayşegül'den öğrendim. O normalde bunu yeni yaşından önce yapar. Dileklerini yazar beyaz bir kâğıda. Onu alır katlar cüzdanına koyar ve bir sonraki sene açar. Bakar ne oldu, ne bitti diye. Bana bunu öğrettiğinde ilk ben de doğum günüm için yapmıştım ve olunca çok mutlu oldum birkaç bir şey. Dedim ya ben burada da yapayım, hani, bir açgözlülük geldi tabii bana orada.
Hı hı.
Yılbaşında da yaptım. Hani, bu sene onu yine yapacağım. Bu sene ne yapmaya karar verdim? Dün dergi aldım. Bir de vision board deneyeceğim anasını satayım. Neymiş?
A, çok güzel fikir.
Birkaç böyle şey kestim ama benim kestiklerim de şimdi, yani, gidip, hani, affedersin, hani, Alexander McQueen kıyafet falan kesiyorum. Yani hiç akıllanmıyorum yani. Ama, hani, onları keseceğim. İşte, ne bileyim, böyle bir tatil, şeyi, kumsaldan bir sahne falan filan. Bir de bunu deneyeceğim. Bu seneye ait. Bakalım seneye nasıl bir sonuç alırım? Onu da inşallah paylaşmak nasip olur. Sen ne yapıyorsun peki? Şimdi ben bir şeyler geleceğini düşünüyorum.
Vallahi her Heh. <chuckles> Ya evet, yani bir şey, her tuşa basıyorsun yani. Ben öyle anladım.
<chuckles>
<laughs> Şey, dileklerim gerçekleşsin diye şey, Instagram'da bir Reels var ya, işte böyle, dileklerim gerçekleşsin diye kiliseye gidiyorum, sinagoga gidiyorum, camiye gidiyorum, işte bilmem neye gidiyorum, her yerdeyim yani. <laughs> Şimdi hani sinagog, cami falan demişken, benim bir ritüelim var aslında.
<chuckles>
Biliyorsun ve böyle beni tanıyanlar da bilir aslında.
Evet.
Ben kiliseye gitmeyi çok seviyorum ama bunu dini açıdan yapmıyorum. Yani dini bir vazifeyle gidip dua etmek yerine daha çok bunu daha spiritual ve daha ritüel halinde yapıyorum.
Hı hı. Hı hı.
Mesela oraya gidip böyle mum satın alıp mum dikmek benim ritüelim. Ve hani bunu yaptığım zaman nedense
Hı hı.
bana çok iyi geliyor. Yani, böyle bir gidiyorum, oradaki atmosferi alıyorum ve bana bu çok spiritüel olarak iyi geliyor. Böyle bir kendimi şey yapmış oluyorum, işte, nötralize etmiş oluyorum.
Hı hı.
Böyle bir rahatlamış, chill olmuş oluyorum. O bana bayağı iyi geliyor. Onu bence yapabilirsiniz yani.
Hı.
Hani, illa böyle bir, ay, işte, dini bir şey olsun diye değil de gidip yapmak bence insanı çok rahatlatıyor. Bunu söyleyebilirim. Onun dışında senin dediğin gibi dilek yazmayı ben de yapıyorum ama bunu birazcık şamanist bir ritüele döndürüyorum. Ben o dilekleri yazıyorum.
Nasıl yani?
Garip ama güzel. Şimdi şamanlar geçen gün bir Instagram'da bir şeyde okudum. Sayfada okudum. Yaptıkları şey şu: Ateşin içine atıyorlar. Normalde hani dilek yazıp ben böyle bir koyardım ama o ateşe atma şeyini de yapmaya başladım. Ateşe atınca daha
<unintelligible> Hıdrellez'i suya atarsın ya.
İşte suya atarken de oluyormuş ama ateşe attığın zaman da hani ateş çabuk yakıyormuş ya onu, hemen gerçekleşiyor oluyormuş.
Hı hı. Evet.
Mesela ne kadar hızlı böyle o kağıt yok olursa o kadar tez vakitte işte dileğin gerçekleşmiş oluyormuş aslında.
Benimkiler <unintelligible> ondan gidiyor, gidiyor, gidiyor da gelmiyor.
Bu da
Okyanusa kadar ulaşıyor demek ki benimkiler.
Vallahi işte herkesin farklı bir ritüel şekli var ama ben bu ateş olayını denedim ve bilmiyorum bana çok iyi geldi ve birkaç dilekte böyle mini dilekler diyelim <chuckles> gerçek oldu, onu söyleyebilirim.
<chuckles>
Onun dışında ritüel olarak yani genel olarak böyle. Birazcık şanstan konuşalım aslında. Bana bir de şans getirdiğine inandığım güzel bir itemim var. Onu hepinize paylaşmak istiyorum. Ta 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 ta.
A, matruşka.
<chuckles> Evet, bu matruşkam benim canım. Normalde benim anneanne tarafım, anne tarafım daha doğrusu, bu onların anneleri, işte büyük babalarım falan, bu Kafkasya yöresinden gelmişler ve onlarda da aslında bu matruşkalar tabii, hani, aslında Rus kültürünün bir parçası ama tabii oralara kadar da yansıdığı için benim böyle küçüklükten beri matruşkalarım vardır ve bunlarla nedense oynamayı çok seviyorum.
Hı hı. Hı.
Ve aslında bunlar esasen hem koruyuculuğu hem böyle anneliği, doğurganlığı, bereketi, bolluğu, aynı zamanda şansı da temsil eden oyuncaklar. O yüzden ben bu matruşkalarla hem oynarken şans getirdiğine inanıyorum bana hem de böyle bir arınıyorum, biliyor musun?
Hı hı.
Küçüklükten beri yaparım ben bunları. Bunları açarım, kaparım, açarım, kaparım ve böyle bilmiyorum. Çok şey geliyor, masumiyet, Efendim?
Peki 2 tane mi oluyordu yoksa sayısı değişiyor muydu matruşkada?
Valla bunların sayısı değişiyor diye biliyorum. Tabii, asıl traditional olarak kaç tane oluyor bilmiyorum. Bu arada birazcık kamerayı şöyle yapayım da hepiniz de görün matruşkaları. <chuckles> Aa, görüyorsunuz değil mi?
<chuckles>
Heh.
Evet, görünüyor, merak etme.
Evet, yani aslında bunların bana şans getirdiğine inanıyorum. O yüzden İstanbul'dan aldığım bu matruşkaları, bu arada bunun hikayesini de anlatayım. Çok garip bir şekilde bu matruşka beni buldu bence.
Ay, lütfen.
Ben bu tip hikayelere inanıyorum.
A!
Neden inanıyorum? Şimdi bir tane kadın bizim sitede evini kapatıyordu. İşte başka yere taşınacağı için.
Hı hı.
O kadının evine gittik işte annemlerle birlikte.
Hı hı.
Bu matruşkayı da bir anda böyle evin bir köşesinde buldum. O kadın da bunları St. Petersburg'dan almış.
Ya.
İşte normalde işte satmayacaktım. Evime şans getirdiğine inanıyorum. Ama hani madem sen buna bu kadar işte şey yaptın.
<chuckles>
Aa falan dedim çünkü kadının yanında. O zaman sana vereyim dedi. Onu da böyle İstanbul'dan geldim işte şey yaptım, taşıdım Münih'e kadar. Ve evimin böyle en şey köşesine koydum. Baş köşesine koydum. Bunların bana şans getirdiğine inanıyorum. Yeni yılda da 2026'da da umarım matruşkacıklarım bana şans getirecek.
Ay, harika. Peki.
Senin senin var mı peki böyle şans itemin Ezgi? Hani böyle matruşka gibi.
2 tane aslında hikâyem var. Bir tanesi <chuckles> E <chuckles> Çok tatlı ya.
Bu arada bebeğe bakar mısın? <chuckles>
Ya, ben biraz şeyim, sevdiğim eşyalar üstünde çok konservatifim ama mesela aldığım bir şeyin enerjisi bana eğer iyi gitmediyse, o gün kötü geçirdiyse bana, ben onu elden çıkarırım. Ya, ben böyle bir tip.
Hı.
Emm İşe ilk defa bir işe başlayacağım zaman gidip kendime böyle, bir tane kaplumbağa almıştım. Ben kaplumbağayı çok böyle çok güzel yeşil. Ama ben o kaplumbağayı bir türlü, yani, yerini bulamadı bence. Ben öyle düşünüyorum. Hani, çok iyi almama rağmen hiçbir çalışma masamın üstüne koyup böyle orada "A, evet bak bu da burayı sahiplendi."
Hı hı.
diyemedim. Çok garip yani, hani, ki kaç senedir çalışıyorum. En son artık evimde duruyordu. Geçen gün gördüm böyle, dedim ki "Ya, sen buraya ait değilsin." Ve böyle ben çok 2'nci el alışveriş yaptığım için satışa koydum, hemen satıldı.
Hı hı.
Bugün de kargoladım. O kadar iyi hissediyorum ki yani.
Arındın, arındın, arındın.
Evet, aynen öyle. Ben vermeyle de arındığımı fark ettim biraz bu sene aslında. Hani, bunun bana şans getirmesi kısmında ne kadar olur bilmiyorum ama bir de şey yaparım. Aslında keşke ben de getirseymişim, aşağıda şu anda ama mutlaka ama mutlaka, bir yere yerleştiysem Genelde de seyahat edersem bir Harry Potter kitabı yanımda olur.
Ya.
Yani, o böyle durur orada, yani, hani, şey hatta şu anda bakıyorum burada var mı? Yok, aşağıda kaldı. Onun
Hangi kitap peki? Yani spesifik olarak bir kitap var mı sana böyle şans getirdiğine inandığın yoksa herhangi biri de olabilir mi?
Herhangi birini alabiliyorum ama asıl, asıl, yani, hani, şeyim Ölüm Yadigarları.
Anladım.
Bir de, hani, o Ölüm Yadigarları'nın kabartması artık böyle kırmızı solmuş bir şekilde ama onu böyle her seferinde böyle deyip, hani, onu koymayı çok seviyorum.
Ha.
Çünkü bence benim hayatımda bana çok şans getiren, düşsem de yüksekteysem de hayatı anlamlandırmama sebep olan bir hikâye. O yüzden ben de onu söyle.
Vallahi o kadar güzel söyledin ki şimdi Harry Potter deyince bende de şey duyguları uyanıyor. Hani böyle bir umut, böyle bir sıcaklık, işte sıcak çikolata içmek ya da böyle sıcak şarap içmek falan, ne bileyim aklıma böyle şeyler geliyor.
Bir de şimdi yıl sonu
<chuckles> İçim ısınıyor yani, içim ısınıyor.
Bir de böyle yıl sonu ya, insan şey beklemiyor mu? Hani, televizyonu açıp mesela Jude Law izleyeyim, Love Actually.
A, evet, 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 aynen.
<laughs> Holiday'de izleyeyim falan.
Bir şey diyeceğim. Onu onu diyorsun, ben de şeye izlemeye başladım. Konudan dağılmayayım ama Kıskanmak. Dedin ya kıskanmayı izle izle izle. <chuckles> İzlemeye başladım. <chuckles>
Ben bıraktım onu da.
Ay, hayır.
<laughs>
<laughs> Bizim zıtlık peki. <chuckles>
Çok kafam artık, hani ne denir, karıştı ve Kral Kaybederse de Halit Ergenç uçtu gitti. Hani, onun son bölümlerini izleyeyim dedim. Sırf düşün.
Ay ben ağladım. Ben çok ağladım. Yani bayağı ağladım.
Ben izlemedim. Biliyorum çünkü. Ya, ben Muhteşem Yüzyıl'ın son bölümünde hıçkırarak ağlamıştım. <chuckles> O yüzden Halit Ergenç bana iyi gelmiyor. Ben dedim ki bunu daha iyi bir dönemde izlerim. A, bir de bak mesela şey yaparım. Bir yılbaşı ritüelim daha var, onu söylemek isterim. Hani, filmler saydık ya mesela, işte, şu, şu, şu falan diye hani.
Hı hı, hı hı.
Love Actually, işte, Home Alone falan filan. Sana da soracağım hatta. Benim bir tane de ya, benim 2 tane de Türk filmim var.
Tamam.
Ben bunu herkesin izlemesini isterim. Bir tanesi Milyarder, Şener Şen'in zaten yılbaşı döneminde yılbaşı çekilişi yapıyor ve büyük ikramiye çıkan bir istasyon müdürü, yani memurunun hikâyesi.
Ha ha.
Bir diğeri de Ne Olacak Şimdi? Bundaki kadro da yine Şener, hadi hatta şey Tükür Baba'nın Suratına sahnesinin olduğu film. Ben bunları yılbaşı ya 1 Ocak'ta ya 31 Aralık'ta izlemeyi çok severim. Senin var mı böyle bir şeyin mesela?
Güzel soru.
Valla aslında yılbaşında oturup hiç film seyretmedim, ne yalan söyleyeyim. Ya bir yerde bir partide oluyordum ya da ailemle. Ne?
Gündüzünde mesela atıyorum, hani, 11-12 gibi böyle, hani, hazırlanırken falan böyle, yani, ya da evde kutlayacaksın böyle He heh, o zaman gibi.
Ha, var var. Var. Ben her zaman bir Narnia kızıydım.
Ya.
Narnia, yani Narnia benim için mesela sen Harry Potter dedin ya, Harry Potter benim için de çok böyle farklı bir tabii ki şans kaynağı ama Narnia benim hiç unutamadığım ve aslında onu her izlediğimde bana böyle ilham veren, böyle bir çok güzel hissettiren, hani güzel hissettiren dediğim hani böyle çocukluğuma gidiyorum ve ay oradaki masumiyet işte oradaki o güzel hisler geri geliyor. O yüzden mesela Derin'le birlikte seviyorum onları izlemeyi. Derin kardeşim. Bu arada bayağıdır da izlemedik.
Evet.
Bakalım şimdi yılbaşında geliyor, belki onunla izleriz.
Hadi bakalım, süper.
Narnia. Evet, benim için de Narnia. Öyle söyleyebilirim.
Evet, izleyenlere de soralım. Hani, sizin de neyse onu lütfen yazar.
Tabii.
Belki mesela bizim gözden kaçırdığımız bir film vardır. Hani, good mood filmidir, yılbaşı filmidir. Biz de öğrenmiş oluruz, izleriz. Ben kapatması için Naz'a bırakıyorum.
Evet, kapıyorum. Öncelikle bizi dinlediğiniz için ve entüziyazmımıza, mutluluğumuza bir olduğunuz için hepinize teşekkür ederiz. Umarım 2026 hepiniz için çok güzel, bolluk bereket içinde ve huzurlu, mutlu, sağlıklı bir yıl olur. Aynı zamanda sizlerden bizim de ufak bir ricamız var. Böyle 2026'da mesela konuşmak istediğim, işte bizim konuşmamızı istediğiniz konular, konseptler varsa bize yazın. Artık Instagram sayfamız da var. Bir sürü de takipçimiz oldu bu arada. Teşekkür ederiz takipçilerimize.
Büyüyoruz.
Hepinizden bunları da bekliyoruz. Çok öpüyorum. Umarım hepiniz için şanslı, çok güzel bir yıl olur diyorum. Bir sonraki bölümümüzde görüşmek üzere.
Ben de esenlikler dileyerek görüşmek üzere diyorum.
Bay bay.